Merhabalar sevgili dostum. Bu videomuzda seninle beraber D N A'nın ne olduğunu, nasıl çalıştığını bakacağız. D N A'nın yapısı ve işlevi hakkında bilgi edinirken sen D N A ile ilgili bilimsel terimleri de öğrenme fırsatı yakalayacaksın. Bakalım D N A nedir, yapısı nasıldır? D N A, deoksiribonükleik asit adı verilen molekülün kısa adıdır aslında. Bu molekül bir düzine atomun bir araya gelmesiyle oluşur ve D N A oluşurken bu atomlar uzun iplikçikler halinde karşılıklı ve sarmal bir merdiven görünümü alırlar. D N A'yı bir merdiven gibi düşünecek olursak eğer, şeker ve fosfat molekülleri bu merdivenin kenarlarını oluştururken basamaklarını ise timin, adenin, guanin ve sitozin adını verdiğimiz ve D N A'nın yapısında çiftler halinde bulunan moleküller oluştururlar. Bu dört kimyasal molekül nasıl bir araya geliyor ve D N A'nın yapısında çiftler halinde nasıl bulunuyor? Birlikte bakalım istersen. Şimdi fosfat, şeker ve azotlu organik bazdan oluşan nükleotitler adenin, guanin, sitozin ve timin nükleotitleridir. Adenin ile timin, guanin ile sitozinin oluşturduğu nükleotit çiftleri karşılıklı olarak dizilerek merdivenin basamaklarını oluştururlar. Bu şekilde bir araya gelen D N A molekülü kendi etrafında dönerek bizim bildiğimiz D N A sarmalını oluşturur. Hücreyi biz buradaki dev bir şehire benzetirsek, D N A da bu şehrin merkezindeki kütüphanedir aslında. D N A da hücre şehrimizin merkezinde yer alan büyük ve dev bir kütüphane gibidir de diyebiliriz. Bu kütüphanede bir canlının planı, projesi ya da tarifi bulunur. Hücre şehrimizin kütüphanesinde seni sen yapan bütün bilgiler saklıdır. Peki nasıl oluyor da bu dört basit parçadan oluşan bir molekül son derece karmaşık canlıların ortaya çıkmasına sebep oluyor? Hücre şehrimizin kütüphanesindeki bilgilerle bizler nasıl inşa ediliyoruz? Bu soruyu yanıtlamak için aslında birazcık neyi bilmemiz gerekiyor? Amino asitleri bilmemiz gerekiyor. Amino asitler vücudumuz için küçük bir o kadar da önemli moleküllerdir. Genellikle yaşamın yapı taşları olarak da adlandırılırlar. Ve doğada birbirinden farklı molekül yapısına sahip yirmi çeşit amino asit bulunur. Bu amino asitler de tıpkı bir Lego'nun parçaları gibi birleşip ayrılarak farklı sayısız çeşitte proteinin oluşmasına neden olurlar.
Amino asitler proteinlerin yapı taşlarıdır ve bir araya gelerek bu proteinleri oluşturmaları canlıların oluşumuna sebep olur. Nasıl mı canlılar oluşur? Yine onu da beraber bakalım istersen. Amino asitler bir araya gelerek proteinleri oluşturur demiştik. Proteinler de bir araya gelerek yaşayan canlı bir hücreyi oluşturur. Hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek organları, organlar da bir araya gelerek seni, beni ve bizi oluşturur aslında. Bizi oluşturan bu milyonlarca farklı proteinin işlevlerini yerine getirebilmesi için de hatasız bir şekilde oluşturulması gerekir. Eğer sentezleri sırasında bir yanlışlık yapılırsa genellikle işe yaramazlar. D N A da tam bu sırada devreye girer. Peki ama nasıl? D N A hangi proteinlerin sentezleneceğini ve protein sentezi gerçekleşirken amino asitlerin hangi sırada dizileceklerini belirler. D N A bu işlevini gerçekleştirirken nasıl çalışır? Şimdi D N A çok büyük bir molekül olduğu için protein sentezi ile ilgili kısmın şifresini mesajcı R N A adı verilen bir moleküle M R N A'ya aktarır. M R N A da sitoplazmaya gelerek protein sentezinden sorumlu organel olan ribozoma şifreyi getirir. Ribozoma şifreye uygun taşınan amino asitler de burada birleştirilerek protein sentezlenir. Ribozoma şifreye uygun taşınan amino asitlerin hangi sıraya göre dizileceğini böylece D N A belirlemiş olur. D N A'nın bir önemli görevi de yeni hücreler üretmektir. Oluşturulacak yeni hücreler için de kütüphaneye ihtiyaç vardır. Bu nedenle yeni bir hücre oluşturulacağı zaman D N A kendisini eşler. Bu nasıl gerçekleşir? Şimdi de ona bakalım. D N A'nın kendini eşlemesi sırasında D N A'nın iki ipliği birbirinden ayrılır. Her ikisi de kendilerine uygun baz çiftlerini karşılarına getirir ve sonuçta iki adet sarmal D N A molekülü oluşur. Oluşan bu kopyalar yeni hücrelere aktarılır. Bu hücreler de kendi yaşamlarını D N A'ları aracılığıyla sürdürürler. Kısaca D N A tüm canlı organizmaların genetik materyalini taşıyan bir moleküldür. Bu molekül hücrelerin nasıl çalıştığından, nasıl büyüdüğünden, nasıl işlev gördüğünden ve hatta nasıl ürediğinden sorumludur. D N A tüm yaşam döngümüz boyunca sürekli olarak çalışır ve hücrelerin işlevlerini yerine getirmesine yardımcı olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.